Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugün iyi huylar bahsinde hürriyeti göreceğiz inşallah. Hürriyet hiç şüphesiz ki çok geniş konu. Bizim davranışlarımızı ilgilendirmesi bakımından ahlaki olduğu kadar bir devlet içerisinde vatandaş olarak aynı zamanda siyasi hürriyetten, ne bileyim ekonomik hürriyetten, seyahat hürriyetinden vesaire bahsedilebilir. Çok geniş bir kavram. Biz de onu bir çırpıda, bir bahiste değil de parçalar ayırarak görmek istiyoruz inşallah. Sosyal Bilimler Sözlüğü önümde, Ömer Demir, Mustafa Acar yazmış. Oradan tarifini okuyayım önce bir. Hürriyet, özgürlük diyorlar. Freedom. İnsanın neyi yapmak isteyip neyi ise yapmak istemediğine kendi iradesiyle karar vermesi ve kararının gereklerini yerine getirmesi demiş. Neyi yapmak isteyip neyi yapmak, yapmak istememesine insanın kendisinin karar vermesi. Hiçbir kısıtlamayla kayıtlı olmamak, her istediğini elde etmek ve her şeye güç yetirebilmek, mutlak özgürlük. Değerli kardeşlerim, insanın böyle bir özgürlüğü yok. Mutlak özgürlük diye bir şey insan için tanınmaz. Belki belki mutlak özgürlük dediğimiz zaman bu Cenab-ı Allah'a ait bir özgürlüktür. Belirli sınırlar içerisinde istenen şeyin yapılabilmesine ise göreli özgürlük derler. Kısmi özgürlük yani. Eh, eh, felsefi anlamda özgürlük kavramının paradoksal bir içeriği var. Bir yandan kişinin isteklerini yerine getirmesi durumunda kendi egosunun güdümünde olmasının getirdiği bağımlılık. Öte yanda yapılmak istenen şeyin eğitim kurumları, kitle iletişim araçları veya sosyal baskıların dolayımından geçmesinden dolayı başkalarının istekleriyle olan ilişkisi dikkate alındığında hangi durumlarda insanın daha özgür olduğunun belirlenmesi oldukça zordur. Gerçek bu. Bu nedenle özgürlük kavramının içeriği neye bağımlı olmanın veya ne ile kayıtlı kalmanın meşru olduğuna dair ön yargılarla doldurulmaktadır. Bu yüzden en genel anlamıyla özgürlük hangi kurallara bağımlı kalındığının bilincinde olmak, kaçınılmaz zorunlulukların farkına varmaktır diye tanımlamışlar. Değerli kardeşlerim, Çok meşhur bir söz vardır bu yüzden. Özgürlük senin özgürlüğün, başkasının özgürlüğünün başladığı yerde biter. İnsan bir toplum içerisinde yaşıyor. O toplumun bir dini vardır, bir örf ve adetleri vardır. Bir eğitimde terbiye anlayışı vardır ve devleti vardır. O devletin kanunları vardır. Biz de hürüz, istediğimizi yapabiliriz, özgürüz diyoruz. Tabi bu hareketlerimiz bizim devletin kanunlarıyla çatışmaması lazım. Yoksa senin özgürlüğünü alır, cezaevine koyar, tutuklarlar, özgürlüğün gider yani. Veya toplumun e, diniyle çatışmaması lazım. İnansan da inanmasan da toplumun dini değerlerine saygı duymak zorundasın. Çatışmasız yaşamak istiyorsan. Ve bu arada her insan kendi dinini, kendi görüşlerini başkalarına kabul ettirmek ister. Bu bir hakkıdır da yani. Düşünce, ifade özgürlüğü vardır. Ben kendi dinimi isterim ki bütün dünyaya tanıtayım ve kabul etsinler. Hidayeti veren Allah. Ama bu orada bize tebliğ vazifesi düşer. Keşke yapabilsek bunu. Bunun için her aracı kullanırım. Başkaları da kullanır. Yazıyı kullanır, sözü kullanır, medyayı kullanır, efendim sosyal medyayı kullanır, e, parayı kullanır, siyaseti gücü kullanır, kamuoyu desteğini kullanır, kullanır yani. Şimdi <clears throat> bizim bu kamuoyu baskısı dediğimiz adı üstünde baskı ile beraber kendi düşüncelerimizi bir başkalarına kabul ettirmemiz, başkaları açısından düşünürseniz ne derece hürriyettir. Çok ilginç değil mi? O bakımdan hürriyetleri sınırlandırmak lazım. Mutlak özgürlük Cenab-ı Allah'a aittir demiştik. Allahu Teala yarattığı cümle mahlukata bir kanun koymuştur. Sünnetullah, adetullah dediğimiz bu kanunları onlar kabul etmeme ihtiyarına, seçeneğine sahip değillerdi. Allah yerlere ve göklere bir kanun koydu. İsteseler de istemeseler de o kanuna uyuyorlar. İsteyerek uyuyorlar tabi. Gördüğümüz her şey yerlerde ve göklerde olanlar Cenab-ı Allah'a iman etmiş ve onu tesbih ediyorlardır. Yusebbihu lillahi ma fis semavati vel arz. Biz cansız varlıklar diyoruz ama çok canlı ve şuurlu varlıklardır. Allah'ı biliyorlar ve Allah'ı tesbih ediyorlar yani. Yusebbihu lillahi, Allahu Teala'yı tesbih ediyor. Ma fis semavat, göklerde ne varsa.
Cisim ve içindekiler bilemiyoruz. Yerde ne varsa yani. Değerli kardeşlerim, mutlak özgürlük Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Dilediğini dilediği gibi yaratır, dilediğini söyler, dilediğini buyurur, dilediğini yasaklar. Kainat böyle. Ama yarattıklarının arasında iki varlığa irade vermiştir. Birisi insanlar, diğeri cinler. Bunları sorumlu tutuyor. Bunları kendisine ibadet etsin diye yaratıyor. Allah Celle Celaluhu. <clears throat> Liyabudullah. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Ben cinleri ve insanları bana ibadet etsinler maksadıyla, amacıyla yarattım diyor Allahu Teala. Şimdi insanların davranışlarından sorumlu olabilmeleri için ellerinde bir iradenin olması lazım. İsterlerse yaparlar, istemezlerse yapmazlar. İşte bu iki varlık da var, insanda ve cinde. Diğerlerinde bu yok. Mesela Allahu Teala güneşe bir kanun koymuştur. Buradan doğ şu saatte, buradan bat bu saatte demiş. Dünyayı dört mevsim üzerinde yaratmış. Her ağaç, her bitki, her toprak kendisine düşen vazifeyi mutlak yapıyor. İnsana iki davranış, din gönderiyor Allah Teala. Bu iyi, bu kötü, bu hayır, bu şer. Bunu seviyorum, bunu sevmiyorum. Bunu teşvik ederim, bu size zararlı, tavsiye etmem. Din nedir? Allah'ın koyduğu kanunlardır. Müslüman, Allah'ın koyduğu kanunlara teslim olan ve Allah'a bu kanunlarla kulluk edendir. Kur'an-ı Kerim başında, Kur'an-ı Kerim'in evet hüden lil muttakin diyor. Müttakilere bir hidayet bu kitap. اَلَّذِينَ يُقِيمُ اَلَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Bunlar görmedikleri halde Allah'a inanırlar, ahirete inanırlar, meleklere, cinlere inanırlar, namazlarını kılarlar, Allah'ın kendilerine verdiği rızıklardan infak ederler. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala dini ortaya koyuyor ve insana bunlara uyun diyor. Uyursanız ödülü var, mükafat var, cennet ve rızası. Uymazsanız dünyada da azap var, sıkıntı var, ahirette de cehennem azabı var. İnsanın Cenab-ı Allah'a karşı davranışlarında ne kadar ihtiyar sahibidir?
Öyle külli, bütün bir ihtiyarlık yok. Bizim vücudumuza şöyle bir baktığımız zaman değerli kardeşlerim, kalbimiz aynen güneş gibi. Allah ne emretmişse öyle yapıyor. Bize danışmıyor yani. Burada kan pompala vazifesini vermiş Allahu Teala. Bize hiç sormamış bunu. O çalışıyor. İhtiyarımızın dışında bak bu. Gözümüzün görmesi, kulağımızın işitmesi, yediğimizin midede ve bağırsaklarda sindirilmesiyle bizim bir alakamız yok. O görevleri öyle yaratmış Allah. Bakın Allah'a bazı işlerde biz istemeden, farkında olmadan ya da emirlerini yerine getiriyoruz. Bazı şeyler daha var bizde mesela. Ne zaman dünyaya geleceğimiz, kimlerden, hangi ana babadan dünyaya geleceğimiz, hangi toplumda, hangi şehirde dünyaya geleceğimiz, efendim vücut ölçülerimiz uzun mudur, kısa mıdır, gözümüz kahverengi midir, ela mıdır, <laughs> sarışın mıyız, esmer miyiz? Değerli kardeşlerim, bunlar da Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Buralarda da bir özgürlüğümüz yoktur. Ama Allah bir kitap göndermiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ondan evvelki peygamberler bu akli ve mantıki delillerle Kur'an'da izah edilmiş. İşte sana iman bir sorumluluk olarak yükleniyor. İnanacak mısın? İnanmayacak mısın? Burada irade çalışıyor. Cüz'i bir irade bu. Kısmi bir irade. Çok da değil yani. Vücudumuza, içinde yaşadığımız şartlara bakarsak çok büyük bir irade de değil. Şimdi biz bu irade sayesinde sorumlu oluyoruz. Allah-u Teala namaz kıl diyor. Bizim namaz kılma güç ve kuvveti de vermiş, var. Kılmamız lazım. Günde beş vakit namazımızı. Kılabiliriz de, kılmayabiliriz de. Kılarsak Allah Celle Celaluhu bundan memnun olur, razı olur, mükafat verir. Kılmazsak Allah bundan hoşnut olmaz, buna kızar, ahirette de bizi cezalandırır. Oruç da böyle, zekat da böyle. Adam öldürmeyi yasaklamamış. Kimseyi öldürmememiz, yaralamamamız lazım. Öldürebilirim bir insanı, planlarım, programlarım, silahı alnına dayarım, tetiği çekerim. Yapmamam lazım. Ama yapabilecek gücü de vermiş. Yapmazsam sevap kazanırım, yaparsam günah kazanırım. Hırsızlık da öyle, fuhuş, zina da öyle, diğer günahlar da böyle. İnsan hareketlerinden bu verdiği Cenab-ı Allah'ın o cüz'i bir parça irade sayesindedir. Neden bir parça deyip duruyoruz? Çünkü demin de söyledik, kalbimize gücümüz yetmiyor, gözümüze gücümüz yetmiyor.
Mide ve bağırsaklarımıza gücümüz yetmiyor. E, çevremizdeki olaylara gücümüz yetmiyor. Bizim gücümüzün yettiği, bizim e, yapıp yapmama konusunda e, bize imkan, bize güç, kuvvet, bize e, hareket, kasıt e, gibi e, güzellikleri ihsan etmesi yüzündendir. Gerçi insan ne kadar Cenab-ı Allah'ın karşısında iradesini kullanması bakımından hürdür, özgürdür, bu tartışılmış. Bu konuda genellikle birkaç görüş var. Bunlardan birisi Cebriye'nin görüşü. İşte insan rüzgarın önünde kuru bir yaprak gibi savrulur gider. İnsanın hiçbir iradesi yoktur. Efendim, e, Cenab-ı Allah kaderine ne yazmışsa alın yazısı diyorlar. O başına gelir. Ee, insanın yapıp ettiklerinden kendine ait bir şey yoktur. E peki kardeşim, adam soruyor o zaman. Niye cennet cehennem var? Namaz kılmıyorsam Allah kılma dediği için kılmıyorum. Kaderime böyle yazmış. Adam öldürdüysem alnıma böyle yazmış. Ben de gitmişim mecburen rüzgarın önünde savrulan bir yaprak gibi adamı öldürmüşüm. E suçum ne benim kardeşim? Sorar adam. Sen de hiçbir şey söyleyemezsin. <laughs> İmam Hatip'te okurken hocamız misal vermişti. Misal bizi etkilediği için biz de bunu zaman zaman misal veriyoruz. İnsan rüzgarın önündeki bir yaprak gibidir. İradesi yoktur. Efendim, dolayısıyla sorumlu da değildir diyor adam. Öyle mi diyorsun? Öyle diyorum diyor adam. Puh diyor adama şak bir sille vuruyorsun. Ne vuruyorsun lan diyor adam. Ya kusura bakma, kaderimde sana bir sille vurmam yazılmış. Alnıma böyle yazılmış. Benim ne suçum var arkadaş diyor. Olur mu lan öyle şey diyor. <laughs> Olur mu lan öyle şey? Olmaz tabii. İnsanın bir iradesi var yapıp yapmama. Bu konuda birçok mezhepler oluşmuş. Ehli sünnetin mezhebi iki görüşte. Birisi Eş'ari mezhebi diye Ebu'l Hasan el-Eş'ari, birisi de İmam Ebu Mansur Muhammed el-Maturidi'nin görüşü, bizim mezhebimiz Maturidi'ye. Aralarında çok az bir fark var. Ne diyor? İnsan diyor Maturidi Hazretleri, Hazreti İmam-ı Azam'ın görüşünün e, kelam ilmi disiplini içerisinde formüle edilmiş şekli bu. İnsan iradesi var, böyle bir hürriyeti var fakat hareketin yaratıcısı Allah'tır. Çünkü Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Mutezile de kaderi inkar ediyordu.
Kader diye bir şey yok. Kul kendi fiilinin, işinin yaratıcısıdır diyordu. Halbuki la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka yaratıcı yok. Her min halikun gayrullah. Allah'tan başka bir yaratıcı mı var ya? Yok. Peki hem insanın önün, rüzgarın önünde bir kuru yaprak gibi olmaması, hem de kaderin varlığı, insanın yaratıcı olmaması, e, bu ikisini bağdaştıracak bir görüş işte Maturidilerin görüşü. Evet, insanın hürriyeti var fakat işin yaratıcısı, hareketin yaratıcısı Allah'tır. Yapacağı her iş, her hareket, her eylem Allah tarafından belirlenmiş değildir. İnsan yapacağı eylemi önce kendisi seçer. Namaz kılacaksa namaz kılmaya kasteder. Namaz kılacağım der. Onu amaçlar, onu belirler kendi içinde. Karar verir yani. Adam öldürecekse düşünür, taşınır, tamam öldüreceğim der. Karar verir, kasteder, amaçlar yani. Bu çok önemli bakın. Bu seçme. Demek ki işi yapmayı kendisi seçti. Buna karşılık harekete geçti fakat işin yaratıcısı Allah'tır. Yani adama kurşunu sıktı, ölebilirdi, ölmeyebilirdi. Canını alan Allah'tır. Verdiği canı Allah alır. Namaz kıldı. Namaz hareketini yaratan Allah'tır. Burada senin ona teşebbüs etmen, onu amaçlaman, onun için hazırlık yaparak harekete geçme niyetin var ya, azmin, kastın, işte o seni sorumlu tutuyor. Yarın Allahu Teala sana bu namazı niye kılmadın veya bu adamı niye öldürdün derken bunu soracak. Niye bu adamı öldürmeye kastettin? Öldürmek yasaktı. Ama öldüren Allah'tır. Teşebbüs eden kuldur. Kul o teşebbüsün, o kesp diyorlar, kazancın, o kastın, o amaçlamanın cezasını çekiyor. Çünkü emre aykırı hareket etmişlerdir.
Maturidilerin burada kesb kavramı yapılmasına kesin biçimde karar verilmiş olan kasıttır. İnsan bir iyiliği kesinlikle yapmak istediği zaman zaten kalbindeki bu güzellikten dolayı Allah hoşuna gider, ona bir sevap yazar. Harekete geçerse güzel bir davranışı en az on, bir, biri onla çarparak yüz, yedi yüz daha fazla da verebilir. İnsan bir kötülüğe kasteder, sonra yapmazsa nefsiyle mücadele etti, Allah'tan korktu, Allah ona da bir iyilik yazar. İmkan bulamadı, yapmadı, hiçbir şey yazmaz. Yaparsa bir kötülüğe bir ceza yazar. Daha fazla yazmaz yani. İşte değerli kardeşlerim, bizim sorumluluğumuz yaptığımız bir işi kendimiz yarattığımızdan değil, onu kendimizin seçmesi, onu yapmak için harekete geçmemiz, gücümüzü, kuvvetimizi bu yönde kullanmamızdır. Şimdi bunu anladıktan sonra kaderi de anlamış oluyoruz aynı zamanda. Değerli kardeşlerim, İnsan yaptıklarından elbette ki sorumludur. İradeli yaptıklarından, iradesiz yaptıklarından değil. O yüzden iradesiz yaptıkları, mesela silah dayamış ölüm tehdidiyle adam dinden çıksa gavur olmaz. Mesela insan uykuda bilmeden bir cinayet işlese, bir yanlışlık yapsa, birisine zarar verse sorumlu olmaz. İradesi yok çünkü bu gibi noktalarda. Bu insanın sosyal hayatta bir kısım e, yapabileceği, yapamayacağı şeyler vardır. Sonsuz bir hürriyet yoktur yani. Toplumun demin başta söylediğimiz gibi toplumun dini vardır. Toplumun bir devleti vardır. Devletin yasaları vardır. Efendim, bu başkalarının hakları vardır. Bizim haklarımız, bizim hürriyetlerimiz başkalarının hak ve hürriyetlerini ortadan kaldırmayacak bir şekilde sınırlandırılmıştır kullanırken. Bu haklar nelerdir? Siyasi haklar, seçilme, seçilme hakları, işte iktisadi haklar, dilediğin işte çalışabilirsin, ticaret yapabilirsin. Efendim, e, seyahat hakkı mesela, istediğin e, turistik faaliyeti gerçekleştirebilirsin. Ne bileyim, e, mesela özel hayatın korunması öyle bir haktır. Hukuk önünde, kanun önünde herkes eşittir yani. E, Din ve vicdan hürriyeti şeklinde tecelli etmiş. Bugün insan istediği inancı seçebilir. İnancını, düşüncesini ifade edebilir, yazıya dökebilir, başkalarına anlatabilir. Ee, istediği eğitimi alabilir, okuyabilir, ektebine gidebilir. Efendim, bütün topluma e, yayılmış olan bir kısım sosyal haklar, sigortalar vardır. Bunlardan faydalanabilir. E, bütün bu e, faaliyetler insanın o cüz'i iradesine bağlı olan hürriyetlerdir, özgürlüklerdir. Tabi bunları kanunlar çerçevesinde, dinin emirleri çerçevesinde başkalarının hak ve hukukuna tecavüz etmeme sınırları çerçevesinde kullanılır. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde biz daha çok e, inancımız, dinimiz açısından kulun e, hürriyeti durumu, Allah'ın mutlak özgürlüğü, hürriyeti karşısında kulun cüz'i hürriyetini, iradesini gördük. Konuyu başka açılardan e, işlemeye devam edeceğiz inşallah. Hoşça kalın ve selam.